aşı Korkma, sönmez bu şafaklarda üzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüsen en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çektiğini ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka topan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşırım. Kükremiş sel gibiyim Bendim de aşırım? Yırtarım dağları. Enginlere sığmam. Taşırım. kalpli var Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var Olsun korkma Nasıl böyle bir imana var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar tek batınımdan beni dünyada cuda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, Ebediye yurdumun üstünde. Beni dinlemeli? O zaman vecile bin secde eder var satışım. Fışkırır Fışkır ölümü cerret gibi yerden aşım O zaman yükselerek arşa değer belki başı Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebedi sana yok, ırkıma yok izbihler Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet Hakkıdır Çirme bisikletler